İlçelerde kar nedeniyle kapanan yollar açıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, kentin yüksek kesimlerindeki kar yağışının ardından yürüttüğü çalışmayla yüz on altı mahallede toplam sekiz yüz elli kilometrede yolların kar nedeniyle ulaşıma kapanmasını engelledi. Büyükşehir Belediyesi, mevsimin ilk karın yağmasının ardından vatandaşın herhangi bir mağduriyet yaşamaması için ilçelerde karla mücadele çalışmaları yürütüyor. Kulp, Lice, Çermik ve Çüngüş'te etkili olan kar yağışının ardından harekete geçen Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı, sekiz yüz elli kilometre yol ağında yaptığı çalışmada kapanan yolları yeniden ulaşıma açtı. otuz yedi iş makinası, altmış altı personelle gerçekleşen kar temizleme çalışması sonunda yüz on altı mahallenin yolu ulaşıma açıldı. Vatandaşların başta sağlık hizmetleri olmak üzere mağduriyet yaşamaması için yapılan karla mücadele çalışmaları özellikle kentin yüksek kesimlerinde aralıksız şekilde devam ediyor.